Merhaba değerli takipçilerim. Herkese İstanbul'dan Galataport'tan selamlar. Evet, gördüğünüz gibi Topkapı Sarayı manzaralı Haliç'e nazır büyük bir kruvaziyer burası. İstanbul'da bilim sanat etkinliklerinin yapıldığı, alışveriş mekanlarının yer aldığı harika bir liman. Ve bugün biz bu limanı sizler için gezeceğiz. Çok güzel. Şu an o üzerinde yürüdüğümüz alan açılıyor ve gemiler buraya yanaşıyor. İstanbul Boğazı, Haliç, Topkapı Sarayı, İstanbul Modern, harika bir yer. İstanbul'a gelip de görmeden gidilmez. Evet, Galataport'u gezmeye devam ediyoruz. İçi çok güzel. Birçok marka var. Biraz önce şu dükkandan çıktım. Hemen aşağıda sağımda Karaca var. Şurada kom mağazaları. Aklınıza gelen her mağaza var. Yeme içme yerleri de çok güzel. Buranın bir meşhur bir tatlısı var. O tatlıdan da deneyeceğiz. Burada hem Nusret'in Salt Bae var hem de Günaydın Et Lokantası var. Günaydın Et Lokantası'nın sahibi Erol Günaydın, Nusret'in yanında yetiştiği ustası. Nusret'in çıraklığı orada geçti. O yüzden biz bir mekana gittiğimizde Nusret'i çok severiz. Ama orada Günaydın varsa mutlaka Günaydın tercihimiz olur. Yemeğimizi yedik. Galataport'un sokaklarını, alışveriş merkezlerini arşınlamaya, gezmeye devam ediyoruz. Çok güzel bir mekan. Çok pahalı markalar var. Hem yeme içme, hem giyim kuşam, hem takı tasarım bakımından dünyanın en iyi markaları burada. Dünyaca ünlü marka olduğu için fiyatlar pahalı. Yoksa çok pahalı olduğunu söyleyemem. Dışarıda veya internette fiyatlar nasılsa Galataport'ta da aynı fiyatları bulabilirsiniz. Sadece dediğim gibi zaten marka olduğu için ve zaten o fiyatlar her yerde pahalı olduğu için burası da o bakımdan pahalı. Galataport'ta gezmeye devam ediyoruz. Saat Kulesi ve üzerinde dalgalanan şanlı bayrağım. Hemen biraz önce bahsettiğim tatlı karşımıza çıkıyor. 1923'ten beri Bayra'nın klasiği olan Coupe Grille. Denemelisiniz.